Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hira Özdemir. Bugün sizinle beraber suda balıklar nasıl yüzer deneyi yapacağız. İlk öncelikle gereken malzemeler: su dolusu bir kap, bir tane de şöyle bir balık, su dolusu bir balık, bir de hava dolusu bir balon gerekiyor. İlk öncelikle su dolu balonumuzu atalım. Bakın nasıl dibe çöktü. Gördünüz mü? Şimdi hava dolu balonumuzu atalım. Bakın ne kadar güzel rahatlıkla yüzebiliyor. Çünkü nefesi sudan alıyor. Kan, ay, yüzgeçlerine geçiyor, kanına geçiyor ve rahatlıkla yüzebiliyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.